Merhaba arkadaşlar. 2 hafta önce 5 tane damızlık starbai çöpçü almıştık. 2 hafta sonunda yumurtalarını alabildik. Şu an ayırdım onları. Yumurtalar 2 gün önce çıktı. Hala bekliyoruz. Böyle sizinle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz. 59 tane var yumurta olarak. Kaç tanesi çıkacak bekliyorum. Şöyle şuradaki beyazlaşmış olanlar muhtemelen çıkmayacaklar. Ama diğerleri siyahlaşmış muhtemelen çıkarlar. Tam şu karşıda var. Şuradan da göstereyim. Şöyle. Damızlıkları da göstereyim. Damızlıklarımız bunlar. 3 dişi 2 erkek şeklinde. Bu da yine kendi üretim cüce vatozumuz. Erkek cüce vatozumuz. Şurada dişisi. <clears throat> Şurada sünger yöntemiyle Artemia çıkarmaya çalışıyoruz. Bakalım. Deniyoruz. Çıkar çıkmaz bilemiyorum. Şurada yine meç Artemia setiyle çıkarıyoruz. Çöpçü yavrularına hazırlık. İlk 15 gün Artemia ile beslenmeleri gerekiyormuş. Böyle sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah yumurtalar çıkınca da paylaşımı yapacağım. Şöyle yumurtalarla kapatalım videoyu. Kendinize iyi bakın. İyi günler.